Mahmut Toptan yaklaşık altı yıldır bu işi yapıyoruz. Ee, işe severek başladık. Çerez çok hassas, e, incelik gerektiren, dikkat gerektiren bir iş. Çünkü bunların çabuk güvelenmesi, çabuk bozulması, çabuk kurtlanması olduğu için ortamın sürekli serin tutulması gerekiyor. Urfa'nın sıcağını biliyorsunuz. Çerezde özellikle yaz aylarında insanlar parka, kıra, pikniğe gittiğinden dolayı genelde siyah çekirdek, ay çekirdeği, Dakota çekirdeğimiz dediğimiz çekirdekler tüketiliyor. Onun dışında kış aylarında daha çok e, karıştırma şeklinde fındıktır, fıstıktır, bademdir, kajudur bunlar tüketiliyor. Şu an biz kışa hazır durumdayız. Ürünlerimizin taze olmaması, olmasına özellikle hassasiyet gösteriyoruz. E, fiyatlar ne yazık ki yükseliyor. Her şeyde olduğu gibi bunlarda da fiyatlar yükseliyor. Fiyatların yükselmesi ister istemez insanların tüketim alışkanlığını biraz azalttı. Sonuçta e, daha öncelikli olan tüketimler söz konusu. Buna rağmen e, sabit müşteriler, müşterilerin alışkanlığı çok önemli. E, sürekli bu ürünleri aldığı yerden memnuniyet duyarlarsa onun devamlılığı çok önemli. Elhamdülillah onu da e, sağlamış durumdayız. E, kış dönemleri özellikle şire, ya Urfa yöresinde biliyorsunuz çekçektir, bastıktır, cevizli sucuktur. Bunların yanında diğer çerezler. Zaten fıstık bizim milli çerezimiz. Bunları kışa hazır şekilde getirmiş durumdayız. Yani satışlar dediğim gibi önceki dönemlere göre fiyatların yüksek olmasından dolayı düşüklük var. Ama e, yine de elhamdülillah sonuçta bir şekilde çark dönüyor. E, bu çerez işinde özellikle insanların istediği şu: aldığım şey taze olsun, temiz olsun, size güvenebileyim. Bunu sağlayabildiğiniz müddetçe her şekilde bir şekilde o randımanlı bir şekilde devam ediyor müşterilerle. Ee, dediğim gibi kış döneminde günler geçtikçe satışlar daha da çok artıyor. Yani çerezler şu an kilosu seksen doksan liradan başlıyor. beş yüz altı yüz liraya kadar var. Yani Türkiye geneline baktığımız zaman yine bu fiyatlar Urfa standartlara biraz daha uygun yani. Türkiye genelinde daha pahalı. E, fiyatların yüksek olmasındaki en büyük etken nakliye giderlerin yüksek olması. Yani bir şey kendi yerinde atıyorum üç yüz liraysa başka bir yere ulaşana kadar altı yüz yedi yüz lirayı bulabiliyor. Bunda en büyük etken nakliyenin yüksek olması. Yani şu an bizim Urfa'da fıstıkların kilosu dört yüz dört yüz elli lirayken İstanbul'a vardığı zaman bin liraya kadar bulabiliyor. Bunun en büyük şeyi nakliyenin. Yine bunun tam tersi, atıyorum şu an fındık içi bizde dört yüz beş yüz lirayken Ordu'da, Giresun'da belki seksen lira, yüz lira.
Yani fiyatları en çok etkileyen mazotların, mazot fiyatının yüksek olması, kargonun ve nakliyenin yüksek olması. Ee, buna rağmen e, insanlar alışkanlıklarından dolayı mümkün olduğu kadar tüketmeye çalışıyor. Çünkü sağlık için de çok önemli. Yani bunun içinde mesela bademin iltihap sökücü etkisi varken kajunun depresyona karşı etkisi var. Yine diyet için leblebi tüketen insanlar var. Çiğ badem, çiğ fındık tüketen insanlar var. Ee, bu tüketim alışkanlığından dolayı e, işler muhakkak devam ediyor da tabii dediğim gibi fiyatlar ister istemez düşürdü biraz.